Evet. Ses. Evet arkadaşlar. Kutuplaşma yok dediler. Birleşme dediler. Sözde değil özde dediler. Falanca aday konuşursa alkışlıyor. Falanca aday konuşmuyorsa alkışlamıyor. Bir, önce bir şeyi düzelteyim. Bu aday konuşmam değil. Sevgili arkadaşlar, İl Disiplin Kurulu'nun görevi, Sayın Vekilim düzeltmek zorundayım. Kusura bakmasın. İl Yönetim Kurulu üyeleri Yüksek Disiplin Kurulu'nda sorgulanır. İl Yönetim Kurulu'nda çıkan disiplin kurulu kararları YDK'ya havale edilir. Sayın Vekilim il başkanlığı yapmış ama bunu bilse iyiymiş. Şimdi ben diyorum ki 2 yıl boyunca Sayın Vekilime hiçbir saygısızlık, şikayet çubuğu yok. Arkadaş, size sorarım. Genel başkan kan ter içinde çalışıyor. Gömleği ıslanıyor. Benim yönetim kurulu üyem efendim diyor belediye başkanlarını alınıyor. Ey Özgür Özel sen de aval aval bakarsın diyor. Ne yapayım? Bunu diyor. Genel başkanı hakaret edeni efendim sosyal medyada yazıyor. Ben şikayet etmeye efendim İzzet Akbulut Sayın Vekilimi şikayet etmeye gerek yok. Adam zaten herkes duysun diye yazmış. Ben bunu kim şikayet edecek? Şikayeti adam kendisi yapmış. Sayın Vekilim, bir kimse şikayet yok. Sen diyorsun ki Tayyip Erdoğan'a övgü, Özgür Özel'e yergi. Batsın il başkanlığı böyle yapılıyorsa. Batsın böyle il başkanlığı. Lanet gitsin bakan mevkiler. Olmayayım. Yolsuzluk yapacaksam, adaleti sağlamayacaksam, vallahi de billahi de istemiyorum kardeşim. Nedir bu ya? Genel başkana hakaret tweet atan ben değilim. Söyleyen ben değilim. Herhangi biri değil. Kardeşim, atan kendileri, yayan kendileri. Disipline veren genel merkez. Burada ilde suçlu arama sayın vekil. Genel merkeze bak.
Değerli arkadaşlar, eğer bir şeyleri bilecekseniz Sayın İlyas Tivarcı'yı da söyleyeyim. Duyun o zaman. Duyun. Herkes gelsin duysun. Sayın Vekilim dedi ki, ben dürüst bir insanım. Bugüne kadar 5 kuruş parayı tamah etmedim. Bugüne kadar kimseye haksızlık yapmadım. Eğer yaptı diye varsa gelsin er meydanına. Bakın Sayın Vekil dedi ki ben gönderdim Dirmil'e dedi. Ay 29. 2 gün sonra yerel seçimler var. Cenazeyi koyup başka yere gidiyorsunuz. Vekil ben gönderdim dedi. Sayın Vekilime AK Parti'nin hayırlı olsununa mı gitmiştin? Ona mı göndermiştin? Olmaz böyle bir şey. Olmaz kardeşim. Adaletli ol. Ben vekilimi severim. Saygılı saygısını severim. Ama bu yaptığı konuşmayı da hiç hoş bulmuyorum. Bir büyüğü bir öğretmeni olarak, bir abisi olarak sayın vekilime yakışan ben hitabını severim. Dürüsttür, kardeştir, candır. Ama güzel kardeşim lütfen biraz daha dikkat eder taraf olmazsan sevinirim. Yani seni rica ediyorum. Lütfen sayın vekilim. Evet, vicdanını gördüm. Bakın kimle gidiyor? Arkadaşlar, o Dirmil'e giden ilçe başkanı kardeşim partinin parasıyla özel aracına mazot aldı. Onun için gitti. Eğer vicdanınız bunu razıysa söyle sayın vekilim. Gösterim raporlarını. Elimde. Söylemeyecektim bunlara. Söylemeyecektim bunlara. Göstereceğim şimdi. Vereceğim divana. Divana vereceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar, o zaman AK Parti bayraklarının altında ben fotoğraf veriyorsam batsın bu il başkanlığı. Olmayın varım be kardeşim. Çok mu önemliydi? Eğer biri bir genel başkanına, milletvekiline, il başkanına hakaret ediyorsa burada doğru mu yapıyoruz? Vallahi de billahi de söyleyeyim. Sevgili kardeşlerim, lütfen biraz adaletli olalım.
Yolumuz, yolumuz, yolumuz. Dinle kardeşim. Dinle, arkadaşlarım dinlerseniz memnun olurum. Benim belgesiz bir şey konuşmam. Belgesiz hiçbir şey konuşmam. Şimdi efendim bitireceğim.
Kıymetli arkadaşlar, şöyle gelir misiniz? Binanın önünü boşaltırsak memnun olurum. Kayıtta bu şekilde almasını istemiyorum.
Yani Bakın arkadaşlar, hiç kızmayın.
Buyurun başkanım.
Benim kardeşlerim bunlar. Yanlışa yanlış deyin ne olursunuz. Yanlışı zulmü alkışlamayın ne olursunuz. Bugüne kadar partimin 5 kuruş parasını, öksüz çocukların hakkını yedirdiysem Allah benim belamı versin. Hani ya, hani alkış, hani birlikteydik, hani omuz omuzaydık. Bu mu taraflılık? Efendim, belediye başkanını kızanlar kulübü, efendim milletvekilini kızanlar kulübü, il başkanlığı sevgi ve saygı değil mi? Sevgi ve barış değil mi? Ayrışma yeri mi? Ali Orkun da bu partinin evladı, İzzet Akbulut da bu partinin evladı. Efendim Hülya Gümüş de, Okan Başkanlar da bu partinin evladı. Bir kere daha ayakta alkışlıyorum hepsini. Bak işte hani birlik beraberlik. Bakın kardeşim, güzel evlatlarım, güzel kardeşlerim, lütfen partinize sözde değil dedi Okan Yücel Başkanım. Ben özde sahip çıktım ya. Özde sahip çıktım. Bir kuruş parasını yedirmedim. Bir gram içkinin faturaları partiye getirmedim. Ben herkesin çay parası varsa yemeğini kendimden yedirdim. Suçum buysa vallahi de billahi il başkanı yapmayın. Eğer partiye sahip çıkmadıysam yapmayın. İşte er meydanı. Bulun gelin bir tanesini. Koyun ortaya. Alnınızdan öpüp şu anda bırakıp gideceğim. Ya Allah aşkına söylüyorum ya. Nedir bu derdimiz? Bakın kurultayda konuşuyorum. Sesim titriyor. Söylemek istemezdim bunları. Ama bu safhaya gelindi. Yok birlik beraberlik efendim, bir taraf alkışlıyor bir taraf susuyor. Ya sen onaylıyor musun AK Parti'yi?
Yolumuz, bak bak dinle dinle. Yolumuz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize gösterdiği devrim yolu. Devrimci adam dürüst olur. Devrimci adam hakaret etmez. Devrimci adam gerçekleri söyler. Yönümüz onun kurduğu laik cumhuriyet yönü. Gücümüz parti bağımsızlığımızın simgesi. Altı okun temsil ettiği Atatürk ilkeleri. Bu yolda çocuklarımı da, ailemi de, kendi canımı da feda ediyorum. Feda ediyorum. Yapabilecek varsa gelsin buraya. Ve kardeşim, öyle kurgulu gelmeyin. Böyle ben falanca listeden seçildim diye gelmeyin. Lütfen biraz dürüst olalım arkadaşlar. Lütfen biraz dürüst olalım. Bu süre içinde ilimizde 2 gündür partimizi meşgul eden basında ne benim ne partimin il teşkilatının ne ilgisi vardır, ne alakası vardır. Ben partimin birlik ve bütünlüğü için bir nefer oldum 2 yıldır. Belediye başkanlarıma, sayın vekilime saygısızlık yapmadım. Hepsini beraber barışçıl yönettim. Her dertlerinde yanında yer aldım. Yahu daha ne yapayım? Zulme mi alkışlayayım? Yalana mı alkışlayayım? Yanlışa efendim partinin parasını yiyenlere mi alkışlayayım ya? Vallahi utanıyorum bunları söylerken. 2 yıllık görev süremde partiyi kardeşlik, sevgi ve saygıyı getirdim. Kimseyi ötekileştirmedim. Ama kin ve nefreti buraya sokan, burada zulmeden hiç kimseyi de partide müsaade etmedim. Öyle il başkanı olabilmek için mağduru oynama değil. Kardeş, yapmayacaksın, yapmayacaksın. Sen yazmayacaksın, yazdıysan bunun kefaletini ödeyeceksin. Kimse, çünkü medya, sosyal medya 2 gündür basında çıkıyor. Şu şöyle, bu böyle. Ben 4 belediye başkanımı da, sayın vekilime de hayatta saygısızlık yapmam. Sadece söylediği sözler hatırlatıyorum. Onu da mazur görsün. Yine de kalbini kırdıysam benden küçüktür, özür de dilerim.
Yani çok da eşi de kendi öğrencimdir. 2 yıllık dersine girdiğim bir kızımdır. Varsa bir dürüstsüzlüğüm, varsa bir yolsuzluğum, burada dersine girdiğim öğrenciler var. Çıksınlar da söylesinler. Sen hocam doğruyu öğretmedin bizi, namussuzluğu öğrettin diyen varsa buradan kürsüyü terk edip gideceğim. İnanır mısınız, terk edeceğim. Canım yanıyor arkadaşlar. Gelin etmeyin, eylemeyin. Partiyi bütünleştirin. Kutuplaştırmayın diyorum. Ama biraz daha sakin. Evet, İlyas Başkanım seçildi. Saygı duyarım. Tebrik ettim. Ve kendisini de kutluyorum. Bir daha da bu hataları yapmayacaktır zaten. Bakın, bakın, bakın bugüne kadar sustum. Sustukça ahlaksız, ahlaklı dediler. Sustukça bana dediler, yaptı namussuz dediler. Sesimi çıkarmadım. Benim çocuklarımı zulüm ettiler. Sesimi çıkarmadım. Ve kardeşim, bu kadar mı kötü bir insanım? Bu kadar mı bu partiyi 2 yıldır birinci parti yapmak üzere 1600 fark kalmış. Bunun için çalıştım. Partimi birinci yapmak üzereyim. Eğer iktidara gelirsek, eğer tekrar il başkanlığını bana layık görürseniz, vallahi de billahi de birinci yapmadığım gün bu görevi bırakırım. Ben iddialı bir insanım. Tamam efendim. Ben buradan şu sözü veriyorum. 3 milletvekili çıkmadığı gün bu görevi burada bırakmak sözünü veriyorum. Bir değil. Bir zaten gidiyor. Kim olursa olsun gidiyor. Ama yüreğimiz yetiyorsa 3 olacak. 3. Bunu söz verebiliyor muyuz? İşte geldi. 2015'te 25 bin fark. 2023'te 10 bin fark. Şimdi 1756 kaldı. Ben başarısız mıyım? Örgütler başarısız mı? Lütfen ben ilçe başkanlarımı alkışlıyorum. Vallahi de billahi de çok da teşekkür ediyorum. Bakın Mahsuni diyor ki, Mahsuni halkıyla beraber olur. Haksızın hakkından haklılar gelir.
Millet verdiğini geriye de alır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi AKP'nin önünde bir gün diz çökmez. Diz çöktürmeye gidenleri de müsaade etmez. Cumhuriyet Halk Partisi'ne hayatım boyunca bir yanlışım varsa, bir hatam varsa, başka partileri övdüysem gelin yüzüme söyleyin. 30 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmet ediyorum, etmeye de devam ediyorum. Ve aday olan kardeşim Barış Ayten'e de çok çok teşekkür ederim. Kendisini de severim. Başarılar dilerim. Hiç de bir sözüm olmadı konuşmamda. Ama lütfen sevgili arkadaşlarım, biraz adalet, biraz adalet. Ben bu il başkanlığına aday falan olmayı, 3 aday olursa olmayacağım dedim. Ama 2 adaydan için dedim. Partiyi kutuplaştırarak giderseniz kaybedeceğiz. Belediye başkanlarıyla küs bir il başkanı, milletvekiliyle küs bir il başkanı olmaz. Olmaz. Yapmadım. Geçmişte bunlar yaşandı. Efendim belediye başkanlarıyla il başkanları küstü. Başarı oldu mu? Olmadı. Ben hepinizi, hiç kimseyi, aday arkadaşıma sözüm yok. Aday arkadaşım medenice yarışacak. Ama bu gerçekleri de bilin arkadaşlar. Kimse şikayet falan edilmedi. İlden şikayet yok. Genel merkez kendisi buldu, kendisi. Çünkü sosyal medyada herkes görsün diye paylaşılmış. Hepinize teşekkür ederim. Bakın, eğer şöyle oy vermek için yapsaydım bu konuşmayı, gerçekler bilinmeyecekti. 24 yaşındaki bir genç ilin belediye başkanına küfrediyor. 22 yaşındaki bir genç ilin il başkanına küfrediyor. Ya neresi bunun parti terbiyemiz? Ben hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Oy verin vermeyin sevgili arkadaşlar. Oy verin vermeyin, bu hiç önemli değil. Ama eğer niyetimiz tekrar kutuplaştırmaksa sözüm delegasyonundur. Lütfen kendimize gelelim. Partimize sahip çıkın. Eğer bir gün göreve gelirsem şu sözü veriyorum. Bir kişiyi ayrıştırırsam namus ve şeref sözü veriyorum, ayrıştırmadım, birleştirdim, kutuplaştırmadım, bütünleştirdim. Daha ne yapayım? Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde her şeyi gördüm. Dürüstlüğüm oradan geliyor. Ahlakım oradan geliyor. Haksızlığa karşı durmam oradan geliyor. Ben hepinize teşekkür ederim.
Ayrıca son olarak yönetim kurulu üyelerinin listesini verir misiniz bana?
Başkanım.
Tamam. Hayır efendim, bir dakika müsaade. Ve geçmiş yönetimime de çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar. Alkışlayın ya. Bu adamlar 2 yıl görev yaptı ya. Eliniz mi? Hani kutuplaşma yoktu? Hani Okan Ali Yücel gördünüz değil mi? İşte olay bu. Ben birleşsin diyorum, millet kutuplaşsın diyor. Ben bütünleşsin diyorum, millet ayrılsın diyor. Bunu